Dur Tolu'yu izleyelim o zaman. Tolu nerede? Spamlamadan ben açayım.
Burada kızlar
KAVGANIN BÖYLESİ mi? Hasiktir. Ne oluyor ya?
yok mu ya?
Yani neden sadece bir tane çirkin dayının fotoğrafı var?
Aa şu ama şu karizmaya bakar mısın Özlem?
Uy, onu seç. Güzel birilerini seç de ağzı gözümüz gönlümüz seç.
Sen harbi terbiyesizlik yap.
Zort.
Lan bu Habib değil mi ne amına?
Arkadaşlar aha ben bunu seçeceğim.
Osman benim kanka.
Osman benim.
Osman benim. Ya Osman'ı da alacak kadar da.
E.
Osman! Osman!
İkimiz de Osman'ı alalım bence.
Para ver. Dördüncü ay babacığım.
Oha Tolunay karıştırırım.
Sen aptal mısın?
Ben bu kepçeyi alacağım çirkin diye. Buradan da şeyi tipini hangi kıyafetle geleceğini seçiyorsun. Amına koyayım şahtı şah pozu. Bir tane thumbnail pozu. Tanga yok mu hocam? Kızlarla gelsin. Tangasız çıkartacağım kızlar.
Ay! Ay!
Aa buradan hareketleri seçiyor.
Yanındaki eşi mi?
Flexit. Amına koyayım ben başka bir şeye bas. Stamina diye bir şey var bak. Hep basma, o enerji demek stamina. Sik amına.
Stamina hangi tuş ki?
Stamina senin enerjin anlamına geliyor.
Hangi tuş acaba?
Lan tuş değil enerji. Savunma yok. Ananı sikeyim bu savunma. Vurma lan. Arkada iki ikiliye beraber basarsan. Beni bir bırak. Lan amına. Oo Mike Tyson tak tak bak tık tak tuk.
Dur. Hadi hadi aslanım.
Ananı sikeyim ben öldüm.
Hadi. Huu! Tolunay'ı gebertme vakti hadi.
Vurma lan! Vurma piç! Lan ne yapacağım? Kilitlendim amına koyayım. Vurma. Ananı sikeyim.
Chat'i kapatsana mı? Eyvallah bro, tamam. Kapatalım chat'i. Harbi Tolu gözükmüyor. <laughs>
Oğlum bloktan lan ben çıkamıyorum.
Oo!
Dur bir dur. <laughs> İşte, aa ananı sikeyim.
Oo, vurdu vurdu ve gol oldu.
<laughs> Tak! Ananı sikeyim çok güzel. Tak! Amına koyarım derken.
Anasına sıçarım senin.
Tak! Tak! Amına koyarım. Tak! Oğlum arkadaki teller gitti. Derken. Derken bloğu bir koydum. Amına koyarım vur. Dur ne diyor? Tak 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 Mike Tyson gibi Mike Tyson gibi amına koyuyorum adeta Johnny. Ananı sikeyim ne oluyor? Ben daha iyiyim.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Bu oyuncu harbiden çok detaylı.
Baba sana ne olmuş baba?
Özden gibi işte iki tane mağara adamı anca oynarız değil mi? Lan ben dahil ki en başta kendimi al.
Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi
Az siktir bir anda yattım lan. Daha yeni başladık lan Özden, ne oluyor?
Tolu ne yapıyorsun?
Hocam ne oluyor hocam? Yatırdım. Yes kazandım. Yes! Amına koydum. Bülent Başkan! Benim elimi kaldıracak. Benim. From Italia.
Su.
Tony Ferguson. Haram Çavoryo Mardi Perdire. Di Maria.
Bir şey diyeceğim. Kızın bir yayında osturarak şey ban yemiş ya.
Ha o ban yememiş, partnerliğe gitmiş. Full karateciymiş.
Hadi giriyorsun giriyorsun.
Yeğen dudağında bir şey kalmıyor.
Lan ölümüne dövüşmeye giriyoruz, yaptığın hareketlere bak.
Geliyorum.
Los Santos mu neydi?
Dos Anjos mu ne öyle bir şey.
Yanlış mı?
<laughs> İki deli.
Oo. Hadi gel. Tak misali
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz de yayında osturuyoruz. <laughs> Bizim niye gitmedi partnerliğimiz? Ablanın gitmiş.
Bura aramızda kalsın da o bilgi yalan.
<laughs> Lan o, neyse.
kapı. Tak bir tane ananı sikeyim bayıldı. Yat yatır onu. Öldür onu. Öldür onu. Tak amına koyarım. Tak tak tak.
Ben nasıl kendimi savunacağım?
Tak amına koyarım tak. Sağ üstteki bak R bir falan diyor. E kazandım lan Özden.
Oo, çok easy.
Aa.
Ya kıza bir de söylemedi ama yeniyor ya ya.
Tak bir tane koydum.
Götü yiyorsa benim karşıma gelsin bak, götü yiyorsa.
Sersemledi. Özden'in bak kardeş dudağında bir şey kalmış. Benim çar Rıdvan Kevre'ye benziyor. Hadi başladı. Oo iki tane bikinli hanımefendi var, gördün mü onları?
Gördüm.
Ben o... Dur kamerayı değiştirme. Bak amına koyarım dedi. Yatırdı. Kaldırdı. Yüzüne yüzüne adeta. Zık zık zık. Mike Tyson bir anda geri döndü. Lan bırak. Amına. Amına diken. Dur lan. Oo. <laughs> Lan o yüzden çok üstüme geliyor la.
E siktir git geber artık.
Lan sersim. Dur dur. Dur. Savunarak kazanabilecek miyim onu deniyorum şu an. Ha, bak yamuldun gördün mü? Bacaklar gitti. Amına koyarım. Amına koyarım dedi. Vurdu. Adeta geri dönüyor Rıdvan Kevre. Amına koyarım dedi, vurdu gelişine bir tane daha. Bir tane daha. Adeta rakibi yaralıyor. Tak amına koy.
Aa, ne biçim şeyler.
Yanlışlıkla bırakın beni ipne.
Hadi, hadi onu öldür. Nasıl savunacağımı bilmiyorum.
Öldür onu. Oo ben sen benim kafayı kanatmışsın. Ayıp he.
Kanıtırım.
Oğlum aa yüzüm fena kanıyor ha. Göremiyorum beyler. Usta ne oldu bana usta? Lan dur bir dur. Aynı şeyi spamlama Özden. Ne ne manyak bir oyuncusu. Aynı şey sabahtan beri aynı şeyi yapıyor ya. Amına koyarım.
Aa, hadi artık öl ya, çok yoruldum.
Az siktir. Gel gel.
Ona ne oldu lan, hiçbir şey olmadı.
Amına koyarım. Tak Mike Tyson. R bire basacağım bir de R bir.
Dudağında bir şey.
O az kalsın. Ne oldu, ilk yarı bitti. Güzel adil bir dövüştü, tebrik ederim.
Oh.
Burada işte üstüne geldim, orada seni öldürürdüm aslında da acıdım biliyor musun?
Seni var ya yolda gör seni öldürürüm be. Orospunun
Oo gördün mü?
Ananı sikeyim.
Az siktir fena giriyor ha Özden, yapma Johnny. Yapma Johnny. Amına koy derken.
Ne oldu?
Aa kazandım lan, öldün amına koyayım.
Ne oldu lan ya, nasıl?
Ben bir şu çima evi alacağım ya. Bu dayının tipe bak amına koyayım. Gariban lan bu. Garibanın başka donu da yoktur ha. Yenge seni kırmak istemiyoruz ama yani.
Baba ne kadar sevdin sen bu bizim
Kimin keyfine göre.
Hadi şimdi Tolunay'ın anasını.
Bak ayıp ha. Az siktir sert. Tak amına koyarım, yatırdı adeta. Khabib tokat ya amına koyuyor Khabib. Burada ona. Bak şimdi senin bacaklar yoruldu, ben senin bacaklara çalışacağım, döveceğim seni mesela, anladın mı?
O zaman ben seni...
Taktik taktik oyunu bu kanka. Tak.
Kanka.
Ben bacak dışında bir şey vurmak istiyorum ha.
Anladın mı Özlem? Ha onlar işte. Vur onu.
Usta yenge Elif dedin.
Ananı sikiyor fena.
Oo!
Blok atıyorum. Bak yine blok attım. Tak. Ananı sik. Az siktir. Az siktir.
Vurma lan. Amına koydu. Yatırdı vuruyor. Ananı sikeyim. Ne yaptın lan?
Aa, ne oldu ne oldu ne oldu, göte mi geldin?
Nasip olur mu? Fena göte geldim kanka. Amına koyuyor. Yatırdı bir daha dövüyor. Bak onlara bak. Amına koyuyor. Yüzünü patlatana kadar adeta bütün tuşlar. Ananı sikeyim bir şey oldu.
Dudağında bir şey kalmadı.
Tamam. Fena bir aksiyon yaşadık ya Özden.
Ben ne yaptım hiç bilmiyorum ben.
Aa sen gidiyorsun ha, gidicisin sen.
Ben gideceğim.
Yatırdı bir de. Aa pes etti senin çar.
Ya çocuklar ya.
Osman'ım nereye gidersin? <laughs> Bok gibi şaka. Bir daha yapma sikerim ben. Sen Allah aşkına bir dokunma bir bakayım. Bir, bir Allah aşkına bir dokunma bir bakayım. Allah'ını seviyorsan bir dokunma. Kabibe bakacağım.
Ben şeke şeken
Girişleri izleyelim mi?
Sen izlemek istersin.
O tişörtle geliyor, sıçarım böyle işe ama. Abi baksana arkada tangalıya.
Ablaya bak.
Tamam görmedim şimdi bir daha çıplak değillerse ben gidiyorum. Oğlum seninki daha... Bu ne lan?
Kim ulan bu?
Bunlar bir de daha fiziksel olarak. Nerede tangalı amına koy? Yanda. Tak kafaya bir tane. Tak. Özden'i bir daha yamulttuk kan. Bu arada senin hanımefendi benimkine göre böyle daha çelimsiz duruyor ha. Ama nasıl aynı sikletler onu anlamadım. Neyse siktir et. <laughs> Ufak bir şaka yine.
Orospu çocuğu.
Ne vurdum ayağına? Özden yamuldu. Adeta yatırdım. Yine üstüne tıkla vurmaya başladı. Onu tak tak tak. Tak amına koyuyor tak.
Dur ya dur. Niye hiçbir şey olmadı?
Az siktir ne oluyor lan? Tak tak benim hareketleri görüyor musun? Mike Tyson. Özden vurma garibana vurulur. Az siktir. Allah ananı ne oluyor? Ananı sikeyim.
Hadi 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 güzelim.
Ne oluyor lan? Ne? Ne? Oğlum kafam çok acıdı lan. Tak amına koyayım. Vallahi bayıltır tak. Bitti. Vurma diye yalvarıyorsun.
Neden bitti ya?
Kanka ayağına sıçtım ama ayağını bloklaya bloklaya yani ben blok attıkça sen hala ayağa vurmaya devam ediyorsun.
Sen ben senin blok attığını anlamıyorum ki.
Senin ayağın böyle ıh yapıyor geri sekiyor ya o blok işte.
Aa.
Ayakları oje. Bak gördün mü en son ne oldu?
Ama bana beni yendin.
Abi dize tekme atıyorsun kemiğin kırılıyor. Can't be touched, can't be snacks, can't be moved, can't... Şarkıyı da durduramadım.
Arkadaşlar abi Mehmet diye bir arkadaşım vardı. Seni takip edince yakın zamanda tamirhanede götünü hava pompası geçmiş olsun Mehmet'e.
Özden, Özden Mehmet'e gerçekten üzüldü.
Tolu sen bir tek güzel.
<laughs>
Ya bu nasıl bir thumbnail ya? <laughs> Bu nasıl bir thumbnail ya? Ya bu adam ne yapıyor bu kanalda, ne oluyor amına koyayım ya? Kutubaz Prime abone olmuş Mert on ikinci ay, çok teşekkür ederim canım benim, eyvallah.